Değerli GASAM mensupları, Afganistan tarih boyunca dünya gündeminde olmuş bir ülke. Hiç şüphe yok ki Afganistan, küresel ve bölgesel güçler için jeostratejik ve jeopolitik önemi olan bir ülkedir. Afganistan, Asya ülkelerini kara hakimiyetiyle birbirine bağlayan Asya'nın kalpgah ülkesidir. Afganistan aynı zamanda bölgesel ve küresel güçlerin güç değişim mücadelesi verildiği bir coğrafyadır. Asya'nın kalpgahı Afganistan'ın tarihi sosyolojik savaş dönem noktalarını araştırmacı yazar Seyit Süleyman Nabil ile değerlendireceğiz. Değerli hocam, 1979-1992 Sovyetler Birliği işgali, ulusal ve uluslararası sosyolojik süreçleri nedir, ne gibi sonuçlar doğurdu? Buyurun hocam.
Tabii hocam bu noktada özellikle üçe ayırmak gerektiğini düşünüyorum. Başlangıç itibariyle Sovyetlerin ülkeye girişi konusunda birkaç hususu paylaşmak istiyorum. Daha sonrasında o Sovyetler Birliği'nin Afganistan'da olduğu süreci, ardından ise Sovyetler Birliği çekilse de onun bir nevi kendi ardında bıraktığı Necibullah yönetiminin nasıl yıkıldığı dönemi de kısaca değinmek isterim. Şimdi hocam biz 79 yılına döndüğümüzde biliyorsunuz 78 yılında bir komünist darbe oluyor Afganistan'da ve Nur Muhammed Taraki iktidara geçiyor. Aslında Afganistan'da bu yönetime karşı mücadelenin başlanması Sovyetler Birliği ile beraber başlandı diye bir algı ve bir düşünce söz konusudur Türkiye genelinde. Ama şunu aktarmakta fayda var ki Afganistan'da özellikle komünist rejime karşı 78-79 yılın başlarından itibaren bir nevi halk arasında mücadeleler başlamıştır. Bunun iki önemli boyutu var. Bir uluslararası boyutta Afganistan halkı bir nevi bu hükümetin komünist bir rejim olduğu ve Sovyet tarafından desteklendiğini çok net bir şekilde bir nevi algılamıştır o dönemde. İkinci olarak onların komünist darbe adı altında yaptıkları reform çalışmalarıdır. Ki orada mesela kadınlara eğitimin zorunlu kılınması yine devlet dairelerinde o İslami hicab ile girilmesinin yasaklanması, yine benzer şekilde İslami hareketlerin tamamen kısıtlanması ve de pek çok alimin asılması ve hapislere atılması, bunlar aslında Afganistan'da o cihat sürecin başlamasının fitilini ateşleyen olaylardan bir tanesidir ki zaten Sovyetler Birliği'nin Afganistan'a girişi hem Sovyetler Birliği'nin hep sürekli aslında konuşula gelen kendi dış politikasının bir parçası olmakla birlikte Afganistan'daki o dönemdeki yönetim de Sovyetler Birliği'ni Afganistan'a girmeye zorlamıştır. Nitekim şu anda aslında arşivlerde o dönemde Taraki ve Sovyetler Birliği arasında tebadül edilen mektupları bulabiliyoruz. Ki şöyle bir şey var, Taraki başlangıç itibariyle Sovyetler Birliği daha gelmeden Sovyetler Birliği'nden destek isteğinde bulunuyor ki mümkün olması halinde Sovyetler Birliği asker göndersin. Ancak Sovyetler Birliği bunu başlangıçta sıcak bakmıyor. Çünkü bu uluslararası politik açısından onlara pek çok olumsuz gelişme meydana getirecekti onlar açısından. Ama o mesela bir diyalog çok ilginçtir. Dönemin başkanı ilk etapta olumsuz cevabı alınca şeyi önerisinde bulunuyor. Özellikle Türkistan bölgesinden, Özbekistan, Türkmenistan'dan acaba Türk asıllı Sovyet askerleri gönderilebilir mi? Çünkü onlar hani ülkeye giriş yaparken halk çok fazla belki anlamayabilir. Sivil elbiselerle giriş yaparlar ve bize destek verirler şeklinde. Burayı şundan dolayı söylemek istedim. Aslında o dönemde Sovyetler Birliği'nin şüphesiz Afganistan'da pek çok önemli çıkarı söz konusuydu ama Afganistan'ı o yıl içerisinde işgal etmesinin temel sebeplerinden bir tanesi de yönetimin Afganistan halkı arasında ortaya çıkan ayaklamalar sonucunda yıkılış dönemine girmesinden kaynaklıydı. Tabii Afganistan'daki cihatta yine bir düşünce de şöyledir. Sanki Afganistan'da cihat tamamen Pakistan merkezli bir şekilde başladı. Çünkü biliyorsunuz o dönemde Afganistan'daki siyasi partiler ister Cemiyet-i İslami, Hizb-i İslami ve tamamı çoğunlukla Pakistan'dadır. Ama tabii ki yine Şii olan hizipler de İran'da daha çok mesken ediniyorlar. Ama biz başlangıç itibariyle halktaki o ayaklanmaları gördüğümüzde herhangi bir siyasi partiye bağlılık duymadan Badahşan'da, Tahhar'da, Herat'ta, Kandahar'da halkın bu özellikle Sovyetler Birliği'nin işgali sonrasında ayaklanmalarını görebiliyoruz. Ki bu savaş yine bildiğimiz üzere yaklaşık 10 yıl sürüyor ve o dönemde İslam ülkelerinin özellikle Suudi Arabistan ve Körfez ülkelerinin desteği söz konusu, biliyorsunuz ABD ile müttefik olmaları hasebiyle. Yine Amerika Birleşik Devletleri'nin özellikle Carter döneminden itibaren daha sonra Reagan döneminde bu pik zirvelerine ulaşıyor. Afganistan'ın bir desteği söz konusu. Ama tabii her ne kadar uluslararası boyutta bir nevi sanki bir vekil savaşı, vekalet savaşı bir nevi bir görüntü verirse de bu Afganistan halkı açısından bir milli mücadele savaşıdır. Ama tabii uluslararası boyutta o yönleri de söz konusudur. Son olarak bu dönemle alakalı Necibullah dönemiyle alakalı eğer değerlendirmelerde bulunmak istesek ki zaten Sovyetler Birliği 89'a çekildikten sonra Necibullah iktidarda kalmaya devam ediyor. Ama Necibullah da şu anda Afganistan'da pek çok tartışılan konulardan bir tanesidir bu. Ki o milli barış ile alakalı bir konsept oluşturdu. Gelin barışalım, müzakere edelim ve bu savaşa son verelim.
Böyle bir tartışma var aslında, mücahitler barışa yanaşmadılar diye. Ama o Birliği çekildi diye bir söylem geliştirdi ki tabii ki Afganistan çekilmek durumunda kaldı. Ama onun geride bıraktığı hükümet yine ona bağlılığı söz konusuydu ve askeri ve ekonomik anlamda yardımlar devam ediyordu. Ve bu yönetim aslında Afganistan halkı ve Afgan mücahitleri nezdinde Sovyetlerden arda kalan bir kukla rejim mahiyeti taşıyordu. Böyle olunca mücahitler mücadeleye devam ettiler ve aslında bu hükümetin 89'dan 92'ye kadar 3 yıl ayakta kalmasının sebebi de mücahitler arasındaki o çatışmalar ve fikir ayrışmazlıklarıydı ki ortak bir strateji belirleme konusunda başaramadılar. Ama nihayetinde tüm sorunlara rağmen 1992 yılında mücahitler Kabil'i ele geçirerek iktidar sahibi oldu. Ama burada baktığımızda ilk etapta hem ulusal hem uluslararası düzeyde çok büyük beklentiler vardı. Özellikle İslam dünyası nezdinde Afgan halkı çok büyük bir mücadele göstererek kendi hükümetlerinin nihayetinde İslami bir hükümet kurabildiler. Afgan halkı da hem komünist rejimden hem işgalden kurtuldu ve nihayetinde yanlarında yer aldığı mücahitler hükümeti kurabildiler. Ama ne yazık ki mücahitler iktidarı ele geçirdikten sonra savaş sonrası için net bir strateji ve planları olmadığı için yönetim noktasında çok başarılı olamadılar. Tabii bu noktada oradaki tüm siyasi partileri bir nevi bu ortaya çıkan daha sonrasındaki o iktidar kavgalarında bir nevi payı vardır. Ama ben burada özellikle o ayrımın netleşmesi açısından bir ayrım yapmak isterim. Kimin bu özellikle 92-96 yılları arasındaki savaşta ne tür bir payı var diye kısa birkaç konuya değinmek isterim. Şimdi 92 yılında biliyorsunuz Cemiyet İslamiye bağlı komutan Ahmet Şah Mesud ilk Kabil'e giriş yapan komutandır. Daha sonrasında Peşavur'da bir toplantı yapılıyor. Geçici hükümet kuruluyor ve buna göre 6 aylık bir yönetim olacak. Efendim Sıbgatullah Müceddidi başkanlığında aynı şekilde bir başbakanlık görevi vardır. O Hikmetyar'a veriliyor. Ve tabii daha sonrasında bu anlaşmanın ötesinde Müceddid'den sonra Rabbani iktidara geçiyor. O ayrı bir süreçtir. Ama biz genel anlamıyla baktığımızda ilk olarak bu kurulan yönetimi kabul etmeyen ve bir nevi baş kaldıran kişi Hikmetyar oluyor. Çünkü onun argümanı şöyledir. Tabii Kabul fethedildi. Necibullah iktidarından düşürüldü. Ama şu an Kabil'de ona bağlı olan milisler hükümette yer aldığı için bu hükümet benim için kabul edilebilir değildir. Ki o dönemde General Dostum biliyorsunuz Ahmet Şah Mesud'la ve o dönem yönetimiyle birlikte özellikle Kabil'in fethinde destek sağladığı için yönetimde bir nevi söz sahibidir. Tabii bu şekilde Hikmetyar cephesinden başlangıç itibariyle savaşlar başlıyor. Ama diğer taraftan baktığımızda da merkezi yönetim, özellikle Ahmet Şah Mesud ve Burhanettin Rabbani'nin önemli rol oynadığı o dönemki Kabil'de kurulan yönetim de yönetme noktasında çok önemli sorunlarla karşı karşıyalar. Çünkü dönemin Cumhurbaşkanı'nın, Burhanettin Rabbani'nin her ne kadar Cumhurbaşkanı ise de yetki anlamında Ahmet Şah Mesud kadar bir yetkiye sahip değildir. Çünkü Kabil şehri içerisinde de gözlemlendiğinde o dönemde, şimdi tabii Afganistan'da o dönemde yazılan kitapların neredeyse hepsinde yazar. Cumhurbaşkanının verdiği kararlar ne yetkililer ne de halk tarafından önem görülmüyor ve tam anlamıyla uygulanmıyor. Şimdi böyle olunca ülke içerisinde de bir kargaşa vardır ve savaştan çıkmış olan ve aynı zamanda yönetme noktasında kendi içerisinde bir kargaşa bulunan böyle bir yönetimde özellikle taşrada, kenar illerde devlete tam anlamıyla bir bağlılık da söz konusu değildir. Şimdi böyle olunca ülke genelinde bir kaos söz konusu. Yine mücahit partiler arasında kavgalar ve savaşlar yürüyor. Ve halk da aslında o döneme ait çok önemli bir slogan vardır. Halkın o dönemde duvarlara yazdığı bir söylemdir. Ki bu Afganistan'da çok dillere persenk olan şeylerden bir tanesidir. O da şudur. Özellikle mücahitlerin yönetiminin ikinci yılından itibaren ki Kabil neredeyse harabeye dönüşmüş, diğer illerde yine kargaşa, anarşi devam ediyor. Duvarlarda şu yazılar göze çarpıyordu o dönemlerde. 7 keçiyi alın, Necibullah'a boğa denir, pardon, boğa denir. O gaddarlığını binaen. Ama halk da o kadar o savaşlardan sıkılıyor ki bu birbiriyle anlaşamayan, bu inatçı 7 kişiden kasıt 7 mücahit partidir. Bunları geri alın, bize o seffak olan şeyi geri verin diye bir söylem ortaya çıkıyor. Bu da şundan dolayıdır. Her ne kadar biz çok büyük söylemlerle ortaya çıkmışsak da yönetimdeki başarısızlığımız halkı tekrar o eski komünist ve aslında halk tarafından benimsenmeyen rejime karşı sempati duymaya başlamalarına sebep olmuş.
Evet, evet hocam. Bu noktadan yeni bir dönem başlıyor. 1996-2001 Taliban'ın birinci dönemi ulusal ve uluslararası sosyolojik süreçleri nedir? Ne gibi sonuçlar
Taliban'ın biliyorsunuz 94 yılı itibariyle küçük bir hareket olarak ortaya çıkmış olan Taliban, 96 yılına kadar özellikle o kargaşadan kaynaklı olarak ve o kargaşayı yönettiği bölgelerde son verdiğinden dolayı halk tarafından bir nevi destek görmeye başlıyor. Ve uluslararası boyutta da aslında dünya da Afganistan'daki bu kargaşadan bir nevi gelyana gelmiş durumda ve Taliban hareketinin yükselişi herhangi bir ülke tarafından bir tehdit unsuru olarak algılanamıyor. Şimdi 96 yılında Taliban Pek çok ili aslında savaşmadan ele geçirerek nihayetinde 96 yılında Kabil'de iktidarı ele geçiriyor. Ve bu da aslında iktidara geçtiğinde yine halk nezdinde çok büyük bir umut var. Çünkü onlar da sonuç itibariyle geçmişinde özellikle 80'li yıllarda cihad eden mücahitlerin öncülük ettiği bir harekettir. Bunun yanında şiar olarak veyahut söylem olarak biz şeriatı getireceğiz. Gerçek manada uygulamalı olarak aynı zamanda istikrarsızlığa son vereceğiz. Böyle bir söylemle ortaya çıktığı için halk nezdinde de uluslararası, özellikle İslam dünyası nezdinde çok büyük iddialarla iktidara geçiyor. Ama tabii iktidara geçtikten sonra bunların da temelinde yaptıkları birkaç büyük hata vardır ki bu devamında aslında Amerika'nın 2001 yılında Afganistan'ı işgal etmesini bir nevi sağlıyor. O da şudur, özellikle hürriyetler ve özgürlükler noktasında çok önemli problemlerle karşı karşıya bırakıyor Afgan halkını. Bu sadece kadınlar konusunu kastetmiyorum. Yani kadınlar tabii ki o dönemde okullara gidemiyordu. Yine mahremi olmadan kapıdan dışarı çıkması benzer şekilde yasaklanmıştı. Kadınlara yönelik kısıtlamaları az çok biliyoruz. Ama burada önemli olan erkeklere yönelik de bir takım kısıtlamalar var. Özellikle sakalın bırakılması konusunda, yine benzer şekilde Afgan elbisesinin giyilmesi zorunlu. Bunlar tabii ki bizim kültürümüzdür. Ama bunu bir zorunluluk haline getirildiği zaman bu halk açısından yaşanmaz bir durum hale gelebiliyor. Tabii biz sadece bu yönüne genel olarak odaklanıyor. O dönemde yönetim olarak da andivali diye adlandırılan de facto olarak bir sistem oluşuyor. Andivali derken arkadaşlık, kardeşlik anlamına geliyor. Yani devlet dairelerinde devletin bu dairesi şu şahsın andivallerine aittir. Devletin şu dairesi şu şahsın andivallerine aittir. İşte böyle olunca da biri bir sorunu çözmek de istese ben şunun aslında bir nevi torpil gibi bir şeydir. Ama o kadar yaygınlaşıyor ki Afganistan'da andivali sistem diye bir söylem ortaya çıkıyor. Hatta bu o derecededir ki o dönemde hatta arabalarda bile şunun andivalleri diye pankartlar bile asılmaya başlamış. Özellikle şehir içerisinde saygınlık görülmesi açısından. Tabii hem devletin işleyişinde böyle bir sorunla karşı karşıyayken kadınlar noktasında, özgürlükler noktasında da daha demin ifade ettiğim gibi sorunlarla karşı karşıya olduğumuz gibi uluslararası siyasette de biz sadece üç ülke tarafından Afganistan tanınıyor. Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan ve Pakistan. Ve bu da tabii uluslararası meşruiyet açısından yeterli olmadı tabii ki. Tabii o noktada Taliban'ın dış politika açısından yaptığı hatalardan bir tanesi ki bu dönemde özellikle o noktada çok büyük başarıları var. Etmeyen Afganistan büyük elçilikleriyle irtibatlarını kesmeleridir. Bunlar elçiliklerle o dönemde irtibatları kestikleri için diğer ülkelerle müzakere ve diyalog fırsatları olmadı. Bu da onları dünyadan kopuk bir hale getirdi. Yine benzer şekilde uluslararası örgütler olarak, uluslararası terör örgütleri olarak tanımlanan bir takım örgütleri Afganistan içerisinde barındırdıkları da bir diğer önemli sebep oldu. Tabii bunların hepsi birlikte Afgan halkı nezdinde maalesef Taliban'a karşı bir nefret meydana getirdi. Tabii ülkenin tamamı için bunu söz konusu olamaz, bunu söyleyemem ama büyük bir kitle açısından bu yaşanmaz durum ülkeyi yaşanamayacak bir hale getirdi ki biz gördüğümüzde 2001 yılında o 11 Eylül söylemini ön plana koyarak Afganistan'ı işgal ettiğinde Afganistan'ın tabii ki büyük
Evet hocam, burada yani 11 Eylül'le başlayan bir süreçte 2001-2021 ABD öncülüğünde NATO dönemi ulusal ve uluslararası sosyolojik süreçte nedir?
tabii. Tabii. Şimdi o kısmı aslında.
Ne gibi sonuçlar doğurdu?
Tabii. Şimdi oranın başlangıcı itibariyle dediğim gibi şimdi ABD Afganistan'a girdiğinde yine görüyoruz ki her ne kadar ülkenin farklı yerlerinde o bombardımanlar, zulümler devam ediyorsa da halkın çok önemli bir kitlesi tarafından destek görüyor. Çünkü halk yine burada bir umut arayışı içerisindedir. Belki başlangıç itibariyle o işgalin mahiyetini bu sefer halk kavrayamadı. O nedenle bir umut içerisindeydiler ama biz geçen 20 yılı gördüğümüzde bu umutların bir kez daha nasıl heba olduğunu görebiliyoruz. Ki aslında bu noktada Afganistan'da yayınlanan bir kitap vardır. Afganistan'da ABD'nin kaldığı süreç diye Seyit İkram diye bir yazarımız. Aslında o bu süreç içerisinde ABD'nin özellikle ekonomik destekler noktasında nasıl ikiyüzlü davrandığını, yani Afganistan'da tonlarca yardım yapılıyor ama biz görüyoruz ki sadece danışma için Maliye Bakanlığı'na danışma için gelen bir o danışma şirketi bir haftalık çalışma için 500 bin dolar nakit olarak Afganistan yönetiminden alıyor. Yani özellikle bu 20 yıl içerisinde çok fazla ekonomik destek yapıldı diye bir iddia var. Bu doğrudur. Ama yapılan desteklerin pek çoğu, hani Türkçe'de bir deyim vardır, bir cebimden alıyorum diğer cebime koyuyorum şeklinde bir şey söz konusu oldu. Tabii yine ekonomik kalkınma noktasında da adımlar atıldı ama maalesef sistemi oluşturmadan bir takım iddialarla bir yerde bir çalışma yapmayı düşünürseniz ve özellikle bunu da ülkeyi işgal ederek gerçekleştirmeye çalışsanız başarılı olamaz ki Afganistan'da da ekonomik durumda da yine benzer şey söz konusu oldu. Uyuşturucu ticareti noktasında bu çok büyük iddialarla bunu sonlandıracağı noktasında, gerçi Afganistan'da 2001 yılında neredeyse sıfıra inmişti. Amerika'nın Afganistan'da kaldığı süre içerisinde her yıl biz uyuşturucu ticaretinin arttığını görebiliyorduk. Tabii yine benzer şekilde Afganistan'da tabii kültürel olarak Afganistan daha çok renklendi denilebilir. Farklı kültürel kendini gösterme çabası içerisinde ve bu söz konusu oldu. Ama bu da unutmamalıyız ki bir husus da şudur. Afganistan kültürel olarak Her ne kadar dediğim gibi farklı kültürel yaşamaya tekrardan başlıyor ise de, çünkü Taliban döneminde Afganistan belli bir bölgesinin kültürü herkese yaygınlaştırılmaya çalışıldığı bir dönem oldu. Ama bunun yanında halkta kültürel olarak maalesef biz bir yozlaşma süreci de gerçekleşti. Nitekim Afganistan'ın kültürel olarak halktaki yansımalarına baktığımızda bunun nasıl gerçekleştiğini özellikle medya vasıtasıyla ve daha sonra sosyal medya vasıtasıyla bunu nasıl değişim dönüşüme uğradığını rahatlıkla görebiliriz. Afganistan'daki 20 yıllık Taliban Amerika dönemini söyleyecek olursak ilk başta işgali bir nevi gizleyen bir takım anlaşmalar yapıldı. Birleşmiş Milletler devreye girdi, Avrupa Birliği, yine NATO. Sanki bu bir destek hareketiymiş gibi bir süs verilmeye çalışıldı ki bu zaten başarılı olamadı. Devamında dediğim gibi ekonomik alanda, siyasi alanda, kültürel alanda çok büyük iddialarla Afganistan'a gelindi. Ama neredeyse biz görüyoruz ki bunların herhangi birisi gerçekleşmeden tekrar Amerika Afganistan'dan çekilmek durumunda kaldı. İnsani olarak çok büyük kıyımlar maalesef yaşandı. Ama son 20 yılda alakalı olumlu bir nokta olarak söyleyebileceğim şey ise bizim özellikle Afganistan'da kadınların eğitimi ve kadınların sosyal hayatı dahil olması meselesidir. Ki biz şu anda özellikle benim yaşlarımda olan Afganistan'daki kızların büyük bir çoğunluğu üniversiteye ve okullarını tamamlamışlardır ve şu an Afganistan'da özellikle akademik camiamızda erkeklerden kadınlar daha çok ön plandadır. Bunu da söylemek isterim ve benim kanaatime göre son 20 yıl siyasi olarak, kültürel olarak, ekonomik olarak çok başarılar elde edildiği bir dönem değil. Zaten siyasi olarak bir işgal dönemidir. Ama eğitim noktasında Afganistan'ın gerçek manada çağ atladığı bir dönem olmuştur.
Evet. Değerli hocam, 2021 Ağustos sonrası Taliban'ın ikinci dönemi ulusal ve uluslararası sosyolojik süreçlerinde nedir? Ne gibi sonuçlar beklenir?
Şimdi hocam Taliban iktidara gelmesi sonrasında başta halk nezdinde çok büyük oranda bir korku vardı. Çünkü birinci döneminden kaynaklı olarak bir takım hatıralar insanların aklında canlanmaya devam etti. Özellikle o sert, sert uygulamalarından kaynaklı. Yine benzer şekilde son 20 yıldaki o propaganda araçlarının da insanların zihninde oluşturduğu bir profil var. Ama Taliban özellikle iktidara geldikten sonra o genel affı ilan etmesi sonrasındaki bir takım o değiştiğini veyahut daha yumuşak olarak veya daha ılımlı tavırlar alabileceğini gösteren bir takım uygulamalara gidince bu da aslında halk nezdinde tekrardan bir umut meydana getirdi. Şimdi Afganistan'da güvenlik açısından evet, Afganistan'ın 50 yılda görmediği bir güvenlik Afganistan'da sağlanmış. Ama bu güvenlik sadece can ve mal güvenliğidir. Tabii ki bu güvenliğin başka boyutları, fikir güvenliği, Aynı şekilde kültürel olarak halkın bir güvenliğinin halen sağlanabildiğini söyleyemeyiz ama tabii olağanüstü bir durumdur. Bunun daha iyi olmasını temenni ediyoruz. Tabii güvenlik noktasında olumlu bir gelişme var. Yine ekonomi olarak biz bakıyoruz, özellikle yeraltı kaynaklarına yatırım noktasında çok önemli gelişmeler var. Yine Afganistan için çok önemli olan su kaynaklarının yönetimi noktasında özellikle Koçtepe kanalı başta olmak üzere farklı alanlarda bu noktada yatırımlar devam ediyor. Her ne kadar uluslararası destekler çok daha aza indirgenmiş olsa da sonuç olarak bir devlet işleyişi devam ediyor. Yolsuzluklara karşı mücadele noktasında başarılılar. Yine uyuşturucu ekimine karşı başarılı olduklarını söyleyebiliriz. Ama ve lakin yine hürriyetler noktasına geldiğimizde aşamalı olarak sanki bir takım konularda o eskiye 90'lı yıllara dönmeye başladılar. Çünkü biz kadınların eğitimi noktasında Taliban ilk yılında biliyorsunuz ilk başta kadınları ve erkekleri üniversitede ayırdı. 2 gün kadınların gidebildiği, 2 günde erkeklerin gidebildiği bir sistem oluşturdular. Devamında üniversiteler kapandı. Ardından kadınların okula gitmesi 6. sınıfa kadar sınırlandırıldı ve maalesef şu an bu süreç bu şekilde devam ediyor. Yine kültürel olarak, de facto olarak özellikle o sakal bırakılması konusu başta olmak üzere belli bir giyim tarzına dahil olma noktasında erkekler de belli kısıtlamalarda dahil edildi. Ama şunu söyleyebiliriz mevcut durumla alakalı. Dediğim gibi pek çok konuda gelişme var ama bazı konularda o 90'lı yıllardaki hatalarını yapmaya devam ediyorlar. Ve onun en önemli ayaklarından bir tanesi de meşruiyetlerini sağlamak açısından biliyorsunuz. Devlet ve halk arasında bir nevi bir bağlantının kurulması lazım. Bu bir parlamento olabilir, bir şura olabilir. Maalesef bizde böyle bir şey söz konusu değil. Yine benzer şekilde bir anayasanın olması şüphesiz bir hükümet ve bir devlet için gereklidir. Ama bizim Afganistan'da maalesef halen bir anayasa söz konusu değil. Tabii bu noktada dediğim gibi sorunlarımız söz konusu ama bu sorunların çözümü noktasında birkaç sözü ifade ederek aslında çok da uzatmak istemiyorum. Zira bu aslında sorunlar daha çok konuşulan konular arasına giriyor. Şimdi Taliban açısından ister kültürel alanda ister siyasi olarak sorunların çözümü noktasında ekonomik olarak neredeyse aynı fikirdeler ve ekonomik olarak attıkları adımlar Afgan halkı nezdinde benimseniyor. Çünkü ekonomik kalkınma açısından önem arz ediyor. Ve dış politikada da bazı yönleriyle şu an Afgan halkı tarafından başarılı bulunuyor. Özellikle geçenlerde bizim sınırımıza bir çatışma yaşandı ve o toprakları koruma noktasında attıkları adımlar halk tarafından benimsendi. Ama özellikle bu kadınlar meselesinde, eğitim meselesinde, siyasi konularda attıkları adımlarda şunu eklemekte fayda var. Taliban'da şu anda tek bir yapı olarak o yönde hareket etmiyor. Mesela kadınların eğitimi konusunda Taliban'ın 2-3 farklı gruba ayırdığını söyleyebiliriz. Özellikle yönetim kısmında. Hibatullah, yani Hibatullah Ahunzade başta olmak üzere Abdülhak Hakkani genel muftu ve bir takım alimleri tamamen kadınların eğitimine karşı çıkarken Mullah Muhammed Yakup Mücahit ve yine Hakkani buna sıcak baktığı görülüyor ve bu defalarca da aslında farklı yerlerde yaptıkları konuşmalarda bunu dile getirdiler. Yine siyasi olarak da attıkları adımlarda böyle bir kutuplaşmanın kendi aralarında olduğunu söyleyebiliriz. İlerideki dönemde aslında Afganistan'da özellikle bu siyasi meşruiyetin sağlanması ve eğitim ve kültür alanındaki bir takım kısıtlamaların kaldırılması Afganistan'da gerçek manada kalıcı bir çözümün getirilmesi noktasında önemli olacak. Bunun yanında da bu devleti tek bir partinin hükümeti olmaktan öte tüm Afganistan halkını temsil eden bir hükümet haline getirilmesi de aslında istikrarın sağlanması için önemli olacak. Bu noktada Taliban içerisinde atılmak istenen adımlar vardır. Ama dediğim gibi kendi aralarındaki bir takım ayrışmalardan kaynaklı olarak bu noktalarda somut adım atılamıyor. Ama ben bir Afganistanlı öğrenci olarak, bir araştırmacı olarak Türkiye'de okuyan, öyle inanıyorum ki mevcut durumda mevcut yönetimin özellikle dediğim gibi kadınların eğitimi konusu ve siyasi arenada yaptıkları bir takım hatalar noktasında onlarla müzakere edildiği sürece hatalarının yapıcı eleştiriler vasıtasıyla ve çözüm önerileriyle birlikte kendileriyle paylaşıldığında ve bu noktada bir ikna sürecinin başlaması ve bir müzakere sürecinin başlamasıyla Afganistan sorunlarının çözülebileceğini düşünüyorum. Zira özellikle yaptığı tüm hatalarına rağmen, tüm eksikliklerine rağmen Afganistan'da şu anda son 40 yılda ve özellikle ben 98 yılında doğmuş bir Afganistanlı olarak hayatım boyunca görmediğim bir istikrar durumu söz konusu. Ama bu istikrar özellikle siyasi alanda meşruiyetin sağlanması, yine insanların üzerindeki baskıların azaltılması noktasında adımlar atılmadığı sürece bu istikrar maalesef ki kalıcı ve devamlı olmayacak. İşte bu noktalarda atılan adımlarda öyle inanıyorum ki Afganistan açısından önemli olacak ve sorunların çözülmesi noktasında da katkı sağlayacaktır.
Değerli hocam, birikimlerinizi bir Afganistanlı araştırmacı yazar olarak paylaştığınız için teşekkür ederiz.